Esenyurt Belediyesi Kültür Sanat etkinliklerine devam ediyor. Esenyurt Kültür Merkezi'nde Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Vehbi Vakkasoğlu, Osmanlı İnsanı adlı kitabından Osmanlı Devleti'nde insanların yaşayışını anlattı.
Dersiniz ya, bir hanımefendi, Osmanlı hanımefendisi örneği anlatacağım size. Ne zamandı? Ben tanıdım. Hocam sen Osmanlı'yı nasıl tanıdın diyorlar. Haysiyeti var, kimlik ve kişiliği var. Bu zedelenmesin, bu gölgelenmesin. Bakar mısınız insana saygıya? Ne kadar hassas. Şimdi asıl anlatacağıma geldim. Bir gün diyor ben de gün yaptım. Aşağıdaki dört komşuyu topladım yukarıda salonumuzda. Kalabalık çoluk çocuk ortalık çocuk bahçesi gibi.
Programa Esenyurt TOKİ Ali Duran Kız Meslek Lisesi öğrencileri ve Esenyurtlu vatandaşlarımız katıldı.